Biz bir spor kulübüyüz. Spor kulübünün başarıları tesislerinin hangi seviyede olduğuna son derece bağlı bir husus. E, maalesef e, Galatasaray Spor Kulübü'ndeki tesisler bundan otuz kırk sene evvel yapılmış ve bugüne kadar da güncellenmemiş tesisler. E, o itibarla biz eğer sporda hem e, profesyonel futbolda hem de amatör şubelerde başarı istiyorsak e, önce tesislerimizi elden geçirmemiz lazım. E, bu manada e, Galatasaray Adası'yla başladık. Adanın durumu belliydi. Bugün e, ada kullanılır vaziyete getirdik. E, orada deniz küreği ve yüzme sporunu icra edeceğiz. Çünkü orası e, Galatasaray Adası geçmişten beri e, sporcular yetiştirmiş e, bir mekandı. Tekrar aynı şekle getireceğiz ve sosyal tesis olarak Galatasaray Spor Kulübü Genel Kurulu üyelerinin ve misafirlerinin kullanacağı bir alan haline gelecek. Büyük ölçüde tamamladık. Ee, önümüzdeki günlerde de misafir kabul etmeye başlayacağız. Çekmece'deki <clears throat> kürek tesislerimiz, biraz evvel de gezdim sizle beraber. <clears throat> Yenilenmesi lazım. Yenilenmesi lazım. Yenilenmesi derken evet e, kullanılabilecek kısımlar da var. Fakat e, elden geçmesi gereken kısımlar var. E, hiç vakit kaybetmeden buraya da başlayacağız. Diğer bir tesisleşme alanımız Kemerburgaz'daki arazimiz. Ee, özellikle e, futbol takımının ve altyapının kamp yapacağı, e, antrenman yapacağı bölge olarak e, Galatasaray Spor Kulübü'nün muhtesinde bulunuyor. E, orada da saha düzenlemesi olarak icraata başladık. Projelerimiz bitmek üzere. Proje çerçevesinde önümüzdeki günlerde de orada e, daha e, yoğun bir faaliyete geçeceğiz. E, İfade ettiğim gibi spor kulübünün olmazsa olmazı tesisleridir. Bu tesisleri güncel hale getirmek ve e, spor yapan kişilerin çok daha e, rahat, çok daha keyifli antrenman yapabileceği alanlar haline getirmek üzere yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber çalışıyorum. E, bu konuda da e, genel kurul üyelerinden, bütün Galatasaraylılardan, taraftarlarımızdan da destek bekliyoruz. Destek hem yarışmalarda bizi desteklemelerini, genel kurul üyelerinin e, beraber hareket edebileceğimiz, bu projeleri realize etmek için onların desteğine büyük ihtiyacımız var. Onlara anlatıyoruz biz. E, ne yapacağımızı seçimden evvel de söyledik. Bugün de bir bir seçimden evvel söylediğimiz şey, sözleri, verdiğimiz sözleri yerine getiriyoruz.
Onun için e, bu ay sonundaki genel kurul çok önemli bir genel kurul. Demin de ifade ettim, Galatasaray'ın önümüzdeki yirmi beş senesini projelendiren bir genel kurul. E, buraya katılımın yüksek olmasını istiyorum. Bütün genel kurul üyelerini buraya katılmaya davet ediyorum. Çünkü buradaki herkes görüşünü söyleyecek. Biz de görüşümüzü anlatacağız. Dolayısıyla buradan bir birlikteliğin çıkması lazım. Onun için ben bütün üyelerimi bu ay sonunda yapılacak olan genel kurula bekliyorum. Ee, e, bu genel kurullarda aslında e, ben Galatasaray'da yapmak istediğim başka bir şey de artık küskünlüklerin ortadan kalkması, e, beraberliğin daha kuvvetli hale gelmesi için e, çalışmalarımız var. Bu genel kurul bize bunu da sağlayacaktır diye düşünüyorum. Onun için de katılımın yüksek olmasının gereği var. Evet, evet, yani yarışmacı olarak e, özellikle futbol takımında yeni transferlerimiz var. Bir kısmını yaptık, bir kısmını da şu anda çalışıyoruz. E, sabır diliyorum ben taraftarlarımızdan. Çünkü e, bu profesyonel bir e, operasyon. E, buradaki çalışmalar titizlikle ve Galatasaray'ın maddi haklarının son derece büyük ölçüde korunarak yapılan şeyler. Ee, onun için hiç endişe etmesinler. Ee, en yarışmacı, en iyi takımı da futbolda da kuracağız zaten. Başka? Diğer amatör sporlarımızda da aynı şeyi takip ediyoruz. Daha önce söylediğim gibi bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize armağanı olan Cumhuriyet'te de e, en üst seviyede başarılı olmak için elimizden geleni yapacağız. Zaten öyle de bir sözüm vardı genel kurulu üyelerine. Hiç endişe etmesinler bu konuda.